Elif Doğan. Elif Doğan burada mı?
Bakıyorum. Elif Hanım'ın işlemleri bitmiş efendim. Az önce çıkmışlar. Beyefendi. Beyefendi iyi misiniz?
Oğlum.
Yapamadım ben. Kıyamadım ona.
O kadar çok korktum ki yetişemeyeceğim diye.
Celal haber verdiğinde bütün hayat durdu. O an aklımdan geçen tek bir şey vardı. Oğlum yaşamalı. Hastaneye geldiğimde çıktığını söylediklerinde bütün dünyam karardı.
Düşünmeyin artık bunları, hepsi geçti. Bebek iyi, merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim.
Kahraman Bey, yapamadım. Kıyamadım ona. Tabii bu sizin bebeğiniz. Ama yine de içimden bir ses yapma dedi, kıyma. Benimle birlikte büyüyen, kalbi atan, bana kendini hissettiren bir canlı var diye düşündüm.
İyi ki de yapmamışsın. İyi ki de içindeki sesi dinlemişsin.
Kıymet Hanım sizin bebekten vazgeçtiğinizi, onu istemediğinizi söyledi. Ama ben inanmadım ona.
Nereden biliyordun?
Bilmiyorum. Yani bu sadece bir his. Tam alınacağı anda içimden bir ses yapma dedi. Yapma, dur. Belki beni durduran şey buydu. Ben sizin gözlerinizde görüyorum Kahraman Bey. Siz bu bebeği çok istiyorsunuz. Onun doğacağı günü sabırsızlıkla bekliyorsunuz.
Evet. Ben de çok istiyorum.
Ama benim anlamadığım bir şey var.
Nedir?
Kıymet Hanım size sormadan, sizin haberiniz olmadan nasıl böyle bir şey cesaret eder? Bu bebek onun için de çok önemli değil miydi?
Defne'nin intiharı hepimizi çok sarstı. Annem de bu yüzden böyle bir şey yaptı galiba. Bunun sorunları çözebileceğini düşündü. Bilmiyorum.
Peki Defne Hanım, o niye bebeği istemiyor? Affedersiniz, bunlar sizin sorunlarınız, beni ilgilendirmez.
Bunları konuşmayalım şimdi. Bir şeyi merak etme. Ben bu bebeği istiyorum. Oğlumu istiyorum. Hadi hava soğudu, sen içeri geç istersen.
Siz
Annemle konuşmam lazım. Bana bu yaptığının hesabını verecek.
bebeği aldırmadığımı söyleyecek misiniz?
Söylemeyeceğim.
Hadi daha fazla üşüme sen. Kendine iyi bak.
Merak etmeyin.
Ben yine gelirim. Tekrar görüşürüz. Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Oğlum
Bana oğlum derken ne hissediyorsun anne?
ne hissedebilir ki bir anne? Kahraman. Sevgi, güven, gurur.
Peki benim de oğlumu sevmeye, gurur duymaya, onun büyüdüğünü görmeye hakkım yok muydu?
Bu nasıl söz oğlum? Olmaz olur mu?
O zaman oğlumun ölüm kararını nasıl verdin? Hem de bana sormadan. Hiç mi acımadın torununa?
Oğlum ben siz istemiyorsunuz diye Defne'yle hayatınız alt üst olmuştu. Kız ölecekti Allah muhafaza.
Bana sordun mu anne? Babasına sordun mu? Anne, benim oğlumun ölüm kararını nasıl verirsin?
Kahraman.
Ya ortada bir can var. Benim canım. Ve buna sen karar veriyorsun. Ölsün, yaşasın. Bu kadar kolay mı ya?
Oğlum.
Bana artık oğlum deme. Deme anne. Sen bugün oğlumu değil, beni öldürdün.
Yapma kahraman.
Senin artık kahraman diye bir oğlun yok anne.